Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Şimdi Voxler programında 3D kharon çekimi, filtreleme nasıl yapılır? Bunu sizlerle paylaşacağız. Çekim yapmış olduğumuz bir bölge vardı. Almış olduğumuz veriyi sizlerle burada paylaşım olarak hem filtreleme yapacağız hem de analizleri göstereceğiz. Tak şeyi, kabloyu.
İlk önce kabloyu takıyoruz erişimi sağlamak için.
İlk önce kabloyu taktık arkadaşlar. Erişimi sağlayabilmek için. Biraz ekranı şöyle ileri doğru al, kaldır. Heh. Tamam, o şeydekileri kaybet.
Dur. Şunu bir bulalım.
Tamam, Android.
Dosya aktarımı Android diyor. Tıklıyoruz. Şu anda aktif.
Şimdi özellikle gelip de bana WhatsApp'tan çekim yapıp da çekimi soranlar var. Nasıl olur? Nasıl yaparız? Nasıl ederiz? Yani sürekli bir sizlerle ilgili yeraltı yalan mesela çözenler çok var. Arkadaşlar eriniyorlar, yani böyle aciz kalıyorlar. Biz nasıl bu Voxler programını kullanıp öğrendiysek indirip telefon bilgisayarımıza, sizler de indirip telefonla bilgisayarınıza Google'dan öğrenin arkadaşlar. Adam yeraltı alıyor, gidiyor çekim yapıyor sağda solda. Bana atıyor. Bunda ne var? Burada ne var? Ben kimsenin yaptığı çekimi analiz etmek veyahut da filtreleme yapmak mecburiyetinde değilim. Bizler öğrendiysek sizler de öğrenmeye çalışın. Devam edelim.
Evet. İlk önce sol üst taraftan import var.
Telefondan
Çift tıklıyoruz.
dosyayı bulmak için telefonun içeriğine giriyoruz.
Evet.
Yazmış olduğunuz isim size gerekli. Unutmayın, CSV bilgisayar için telefondan kaydediyorsun. GR'de telefonda bakabilmek için.
Evet. CSV'yi
İstersen telefondan ben şöyle göstereyim arkadaşlar size. Önce aç bir görüntüyü bir gösterelim. Çekmiş olduğumuz görüntüye bir bakın.
dosya açın. Dosyanın içinde.
Dosya açın.
Burada CSV olarak göremezsiniz. GRD olarak görürsünüz.
Evet.
Evet. Murat 2 GRD diyor. Şu anda Murat 2 GRD.
Tıkla o şeyin üstüne. Buna tıkla bunu. Bunu da önce bir ekranda bir gösterelim.
Hı. Tamam.
Alttaki.
Bu.
Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Görüntü bu. Tünelini telefonda anlık görüntü olarak bunu göster. Boş odayı, odanın içini, etrafını vesaireyi. Burada, şurada iki tane bakın, bir böyle tünel geliyor. Bir de buradan bir giriş var. Boş oda, Buradan tünel oda var yine. Buradan böyle devam edip işte farklı diğer odalara geçiş sağlamak için. Bu boşluk olan yerler, mavi olan yerler, bunlar boşluk. Burası büyük bir oda, boş bir oda. Buralarda ufak bir oda. Dolu odaya gelmek için ya burada merdiven sistemi yapılacaktır. Merdivenlerden inilir odaya. Yani şuradan, buradan. Buradan gelirsin, devam edersin tünelden. Buradan da varsa eğer merdiven, ki şimdi filtreleme yapacağız. Sizlerle beraber tekrardan bakacağız.
Demin de gösterdiğimiz gibi Murat 2 CSV bilgisayardan buluyoruz, import'tan tıklıyoruz. Ekrana düşüyor. Filtreleme bölümüne. Üstüne gelip sağa tıklıyoruz. Buradan teker teker bakabilirsiniz. Grider. Birinci sıradakinden yandan aşağı doğru iniyoruz. Grider. Ondan sonra griderin üstüne geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Filter. Bu da Computational'da. Birinci sırada. Bu sefer sağ tıklıyoruz. 3 tane Contours açıyoruz. Graphics Output'tan. 2 3. Contours'larımızı açtık.
3 tane, yani enlem, boylam, tavanı, dibi ve yukarıyı görmek için.
Her açıdan görebilmek adına. Tekrar filtre geliyoruz. ISO Surface açacağız. Bir adet. Tekrar filtre geliyoruz.
Son olarak Access.
Access. En üstte bunları açtıktan sonra en üste geliyoruz Grider'e. Şu anda sarı yanıyor. Aktif hale getirebilmek için üstüne basıyoruz. Sol taraftaki seçenekler var burada. Buraya gelip burada aksiyon yazıyor. Orada Begin Gridding var. Çift tıklıyoruz. Yapıyı başlıyor.
Evet, şu an yapının ana temel olarak yüzeysel oluşumunu sağladı. Şimdi bunu ufak tefek açtığımız konturslardan sağını, solunu, altını ve üstünü, içerideki yapılaşmayı göstermesi için şuraya dikkat edin. Buraya 120 veya 100 yazabilirsiniz. Enter. Renk olarak black.
Rainbow.
Şu an odanın dibi burası. Tabanı. Üst değil, tabanı, alt kısmı. İçeride yoğun bir malzemeyi bizlere veriyor. Yavaş yavaş şekillendirmeye başlıyoruz. Contours 2.
Enter.
İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bu arada seçtiğimiz renk metal yoğunluğunu veren bir renk. Şimdi ISO Surface'e geliyoruz. Compute Volume'e tıklıyoruz. Aşağıda renk grafiği var bunun da. Tıklıyoruz. Rainbow 2. Bu yapıyı renk veren, metal yoğunluğunu değil. ISO Surface yapıya renk veriyor. O yüzden ayrı tutmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yeşil olan. Buradan filter'dan filter type yazıyor buradan. Çeşitli filtrelemeler yapabilirsiniz her açıdan görebilmek için. Bizim sürekli kullandığımız histogram equalization.
Evet arkadaşlar.
Hem yapıyı veriyor hem metali veriyor.
Şimdi yapının, yani alttaki yapının şekli şemali olduğu gibi çıktı piyasaya. Burası odanın iç kısmı. Bunu sizlerle daha iyi bakmak, görmek için üstünde varsa havalandırma, üzerinde varsa bir mezar, varsa küp, sağında solunda giriş, içeride merdiven varsa, içeride mezar varsa. Şimdi bunları ufak tefek sizlere anlatalım. Bunu daha açılı görebilmek için içerinin yapısını bakın. Sağlı sollu malzemeler konulmuş. Bunlar malzemeyi temsil eder. Yani altın da olabilir, gümüş de olabilir, bakır da olabilir, bronz da olabilir. Altın olarak bunu anımsama şansımız yok ama burada yoğun bir malzemenin olduğunu söylüyor. Hemen sağlı sollu sizlere bunun paylaşımını yapalım. Bakın şurada eğer buraya bir bağlantı değil ise, şurası bir bağlantı değil ise bu ekstradan yanına konulmuş küp de olabilir, kasa da olabilir. Şimdi burası açık şekil olarak, grafik olarak verdiği. Sonra buraya geliyoruz. Bakın bu kayanın içine konulmuş bir mezar da olabilir, küp de olabilir. Bunu daha iyi detaylandırmak için, görebilmek için içerisini şurada İse Surface'e geliyoruz. Bakın şu alt kısmında ise Surface'e geliyoruz. Şuna mouse'la tıkladıktan sonra birazcık şöyle ileriye alacağım. Hatta şöyle aşağıya doğru eğdireceğim. Görün.
İstersen yapıyı biraz büyütelim.
Büyüteceğim bir dakika. Yani şu sağ sol tuşları var bakın arkadaşlar. Bununla ileri geri kaydırarak yapının daha net görmenizi neden olabilir. Şimdi birazcık yapıyı açıyoruz. Açtığımız zaman bize içerideki veriyi daha net göstermesine yarıyor. Bakın arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman biz çekimi şu şekilde yaptık. Çekim böyle. Yani attığımız sinyaller, şu mouse'u dikkat edin. Attığımız sinyaller bu şekilde. Bunu daha iyi görebilmek için bu 7'ye 7 çekilmiş bir taşın datası, verisi şu şekilde. 10'a 10 her zaman için yüksek sinyaller daha güzel veri verebiliyor. Şimdi burası, şuradan bakalım. Bakın burası kapalı. Şurası kapak kısmını görüyor. Şurası da kapak kısmını görüyor. Yani bu arkadaşlar yaparken bu yapıları, yapım şekli şu. Şurası merdiven. Bakın merdivenleri olduğu gibi çıkardı piyasaya. Şurası merdiven kısmı. Biraz daha açacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Bakın. Hı?
Yapının rengi net değilse değiştirelim. Karartayım.
Değiştiririz, dur. Bakın arkadaşlar. Burası merdiven. Şurası merdiven kısmı. Hemen şöyle çevirelim. Bakın burası giriş. Bir giriş de burada. Buradaki giriş büyük ama yalnız. Şu giriş büyük. Şimdi içeriği anlatalım sizlere. İçeride ne var? Burası merdivenler dedik. Şu mouse'un ucuna yine dikkat edelim. Burada bir basamak var. Bir basamak da burada var. Büyük ihtimalle aşağıdaki yapıya inen, yani bir oda daha varsa oraya inen, yine burası merdiven. Bakın buradan da buradan da buradan da inilebiliyor. <clears throat> Şu Şu büyük ihtimalle mouse'un ucuna bakın. Şu büyük ihtimalle bir lahit. Şuradaki de bir kasa. Yerin, yani yere yapılmış bir kasa. Bu 2 ya da 3 girişli. İlk başta göstermiş olduğum görüntü telefondan vardı ya. Anlık görüntü almıştık oradan. Açtık. Bak açtıkça merdivenlerin yapıları hala duruyor. Merdiven hiçbir şekilde kaybolmuyor. Çünkü çok bu dolgu olduğu için, bura yapı olduğu için bakın buradaki açılar gitti. Şimdi bunu <clears throat> kısacağız. Üst taraftaki oluşumları sizlere anlatalım. Bak, içeriği kapattığımız zaman içerideki bulgular hiç değişmiyor. Sadece etrafındaki bulgular, kapalı bulgular değişiyor. <clears throat> Renk burada zaten değişiyor Fatih. Bakın arkadaşlar, burası havalandırma. Şurada kayanın içine oyulmuş bir mezar var büyük ihtimalle. Yine kısmaya devam edelim. Bunu birçok filtreleme yöntemiyle birazdan onu göstereceğim size. Yapabilirsiniz. Bakın. Yapı tamamen şurası, yani yapı olarak nasıl belli? Etrafına bakın. Şu etrafına bakın. Bir de şu kısma bakın. Şuraya bakın. Burası tamamen elle kapatılan bir bölge. Burada üstte bir tane mezar var ama mezarın içinde hiçbir şey yok. Boş. Bak şu mezar. Şöyle etraflıca çevirirsek daha iyi görebiliriz. Evet. Yine havalandırmalar var. Yani pencere diyebiliriz bunlara. Bakın şu üst kısma dikkat edin. Burası bir mezar. Şu mezarın oluşumu ama içinde hiçbir şey yok. Biraz daha kısacağız bunu. Yani 3D kharon bize burada 3 boyutlu veriyi net bir şekilde gösteriyor. Biraz daha kıstık. Biraz daha kapattık. Tamam. Biraz daha kapatabiliriz istesek. Bakın arkadaşlar, burası mezar dediğim gibi. Piramit gibi yapılmış bu. Buna üstten girmeye çalışırsanız çok emek harcarsınız. Yani aslında şu mezarın yapılması, mezarın içinden de girilebilir buraya ama dediğim gibi kalınlığının ne kadar olduğunu bilmediğimiz için bizi çok uğraştırır. Evet, yapı olduğu gibi bu. Bakın içerideki şu sistem hiç değişmedi. Bak hala mezar diyor burası. Şu kısım hala mezar diyor. Yine buradaki şu mouse'un ucuna dikkat edin. Kasa. <clears throat> Yine şu merdiven içeri girdikten sonra. Buradan bakalım. Evet.
Piramit gibi bir yapı yapılmış. Biraz daha kısınca ne yapacak? Hem renk değiştiriyor. Tamamen gitti bu. Başka artık şeye iniyor. Bir altındaki odanın şekline iniyor. Bakın arkadaşlar, içeride yapının içindeki malzeme olduğu gibi belli. <clears throat> Yine merdiven, içerideki merdiven aşağıya inen alt odaya. Buradaki kasa yine duruyor. Bakın mouse'un ucunda şurada. Ve buradaki de şu mezar büyük ihtimalle. Lahit olabilir şuradaki. Şu lahit olabilir. Ya da taşın içine bir mezar daha yapılmıştır. Yani kapak da olabilir bu. Bunu her türlü yönlendirebiliriz. Evet Fatih.
Toprak 1, toprak 2'den türden bahsedebilir miyiz?
Evet, onu getir ekranda göster ama.
Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Sayfayı açıyoruz. Burada ayarlar butonu var.
Ayarlara gel. İndir aşağıya, gözükmüyor.
Şurada
Tamam.
toprak 1 var, tür, toprak 2 var. Toprak 2 7 metreye kadar görüş açısı sağlıyor. Eğer daha derine bakmak istiyorsanız burada ayarlara tekrar girip toprak tür 1 yazıyor.
Toprak 1.
Onu tıklayarak daha derinlere inebilirsiniz.
Evet, aynen öyle. Şimdi yeraltıyı eline alıyor arkadaş. Araziye koşuyor. Çekim yapıyor. Burada ne var? Çekim yapıyor. Burada ne var? Filtreleme yap diyoruz arkadaş. Filtreleme yaptın mı? Ya anlayamadık diyenler çok oluyor mesela. Anla abi. Biz anlıyoruz yani bunu. Bak burada bir de senin daha iyi anlayabilmen için en ince ayrıntısına kadar dosyalamayı Voxer programına nasıl alabilirsin? Veyahut da filtreleme nasıl yapılır? Bak bunları biz artık başladık sizlere göstermeye. Çünkü yeraltıyı alıp da yer altında olan bir malzemeyi, hazineyi kimse bilmiyor ve kimse de koymadı bunu. Eğer analizi iyi yaparsan, bu şekli şemali çıkartabilirsen ortaya, ona göre bir çalışma yapabilirsin. Şimdi burada derinlik veriyor mu diye çok soranlar oluyor. Voxer programı bize net bir derinlik vermez. Ortalama bir derinlik verir. Cihazlarda her zaman için yanılma payları oluyor. Ortalama ne kadar yanılma payı olabilir diye sorusu çok geliyor bize. Yeraltının bir ekranda ölçüm metresi var, ayarı var. Arkadaşlar şey soruyor bize. Kutucukların içindeki değerler İşte malzemenin yoğunluğu mu ya da metre derinliği mi? Hayır, toprağın içindeki katmanları söylüyor. Toprağın içindeki mineralleri, toprağın içindeki kili, işte kumu, gazı, oksiti, bunları söylüyor. Ama dediğim gibi bu Voxler'de filtreleme yaparsan daha güzel sonuç alabilirsin. Bunu yapmazsan elindeki cihazın hiçbir mantığı, hiçbir anlamı yok. Nereye çekersen çek. İçerisi boş veya dolu. Sana bir yapı çıkartacak bu şekilde. Yani çok trilyona satılan cihazlar var. Bunlarla bir eşdeğere ve bir kapıştırmaya giriliyor. Bizim çekmiş olduğumuz <clears throat> cihazın verisi bu. Daha bunu iyi görebilmek için farklı farklı burada ISO Surface'e geldiğimiz zaman ISO Surface'te yok, filtre geliyoruz. Filtre geldiğimizde bakın burada mesela renk, bak bunlar var. Bunu yine tekrardan ISO Surface'e tıklıyoruz. Bunu daha iyi görebilmen için farklı farklı bakmak istiyorum dediğinde mesela bu tarafa doğru gelelim. Bak merdivenleri arkadaşlar, merdivenleri görün. Bak bunlar merdivenler. Şunlar merdiven. Yani merdiven var mı? İçeride malzeme var mı? Şu zaten malzemeyi gösteriyor bize bak. Bak merdivenler nasıl çıktı piyasaya. Şahane bir şekilde çıktı. Bak. Sonra yine filtre gelin. Buradan range, buna tıklayın. Yine ISO Surface. Buradan farklı farklı dataların görüntülerini, analizlerini yapacak size. Sağ sol tuşları, şu parmak bilgisayardaki sağ sol ileri geri tuşlarıyla buna bakabilirsiniz. Ama bize en güzel verimi ne verir? İçeride bak malzeme var. Sonra yine filtre gelip buna baktık. Sobel Max ise Surface'e gel yine. Burada farklı farklı bak merdiven her şekilde çıkıyor. Bu tamamen kumlama tipinde böyle çıkıyor. Sonra standart buna gel. Yine ise Surface. Git gel. Ama bak merdiven hala burada çıkıyor. Yine filter. Burada ne veriyor? Private. Private'e gel. İse Surface. Bakın arkadaşlar.
Yani yavaş yavaş bak merdivenler yine çıkıyor. Dediğim gibi şuradaki olay bakın lahit. Burada kasa var. Belki küp de olabilir. Bakın yavaş yavaş olduğu gibi çıkıyor. Yani önemli olan bu programı kullanabilmek ki nasıl kullanılacağını da sizlerle paylaşıyoruz, anlatıyoruz. Otur bilgisayarın başına, indir programı. Buradan bak. Yani 1-2 saatini alıyor. İçeride malzeme var diyor. Bak merdivenler ve lahit hala duruyor. Oluşum. Biz histogramda bakıyoruz. Histogramda olduğu gibi bizlere çıkartıyor burada. Bakın yapı hemen başladı oluşmaya. Evet arkadaşlar, bu videoları izleyin. İzleyin ki daha iyi analiz yapabilirsiniz. Bak burası yapının içerisi. Bir kat daha var aşağıda. O kata da iniyor gidiyor. Evet. Umarım bu videoları izleyerek daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Daha şunu biraz daha şöyle açalım. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.